Hatay'da aşırı sıcaklardan dolayı elektrik tellerinde yaşanan patlama vatandaşları tedirgin etti. Elektrik telinde yaşanan patlama cep telefonu kamerasına yansıdı. İskenderun Denizciler Mahallesi'nde bulunan sokakta elektrik tellerinde patlama yaşandı. Yaşanan patlama sık sık tekrar ederken bu anların kısa bir süresi vatandaşlar tarafından görüntülendi. Elektrik tellerinde yaşanan genleşmeden dolayı patlama yaşandığı düşünülürken ard arda çıkan kıvılcımlar vatandaşları tedirgin etti.
3 günden beri bu şekilde Denizciler Mahallesi'ndeyiz. Atatürk Caddesi burası. 3 günden beri tellerden ateş çıkıyor. Yani nereden baksan bir dakikaya yakın sürüyor. Videoya çekenler oldu, ihbar edenler de olmuşlar. Çıktığı günden beri ihbar ediliyor fakat ilgilenen olmadı. Ben açıkçası klimalara biraz fazla yüklenildiğini düşünüyorum. O yüzden olduğunu düşünüyorum. Tahminimce öyle. Gündüzleri bir şey olmuyor. Yalnız akşam saat 7.30-8 civarı bu şekilde. 3 gündür böyle.